Ben ilk sınavımdan 690 aldım. Sonra çok üzüldüm. Bir sınava da 250 dolar veriyorduk. Dedim ki tamam yani bitti. <laughs> Yapamıyorum ben bu sınavı. Ben MBA hikayesi soruları birbirine en çok benzeyen okulları seçtim ki hani biri için düşündüğüm hikayeyi bir diğerine de yansıtayım. Ben bir fark ettim.
Tabii
Benim düşündüğümden 12 saat daha az vaktim var.
şey hissediyorum
Yani bu mülakatı yaptım ben, çok iyi geçti falan diye düşünüyordum.
zamanla
Sonra yavaş yavaş Allah'ım ben bu soruya niye böyle cevap verdim? Şunu söylemeyi unuttum. Bunu kesin yanlış söyledim. Böyle bir şey yok falan diye.
diye.
Fark ettim ki hiçbir kıyafetim bana olmuyor. Ben hayatımda hiç almadığım kadar kilo almışım. Herkese merhaba. Bugün size MBA başvuru sürecinde neler yaşadığımı anlatmak istiyorum. Bu bana en çok gelen sorulardan biriydi. Başvuru süreci zor mu? Çok fazla öğe var. Bunları nasıl yaptın? Bunları yaparken aynı zamanda çalışmaya devam ediyor muydun gibi sorular. Doğruyu söylemek gerekirse benim hayatımda en zorlandığım süreçti. En zorlandığım süreçlerden biri demeyeceğim çünkü gerçekten en zorlandığım süreç bu oldu. Çok fazla gözyaşı döktüm. Çok fazla stres yüzünden yemek yiyip kilo aldım. Hayatımda ilk defa böyle bir şey oldu. Açıkçası ben her zaman amiyane tabirle inek tabir edilen bir öğrenci olduğum için ne liselere başvuru sınavında ne üniversite başvuru sınavında bu kadar zorlanmamıştım. Ama bu süreçte bizim çok aşina olmadığımız, bizim sınav sistemimizde olmayan, işte kendi hikayeni yaz, hayattan ne bekliyorsun, neyi başarmak istiyorsun gibi sorular olduğu için ve de değişik sınavlara girdiğimiz için benim için çok zor geçti. Bunu da kesinlikle gözünüzü korkutmak için söylemiyorum. Amacım tamamen gerçekçi bir beklenti oluşturmak. Herkes için de süreç bu kadar zorlu geçmiyor bu arada. Gerçekten hani çok takır takır her şey yolunda gidip çok rahat halleden arkadaşlarım da oldu. Benim gibi zorlananlar da oldu. O nedenle hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Başvuru yapabileceğiniz 3 tane pencere oluyor. İşte birinci round, ikinci round, üçüncü round diye geçiyor. Birinci roundda işte Eylül başı gibi okullara başvurularınızı yapmış olmanız gerekiyor. İkinci round yanlış hatırlamıyorsam Ocak gibi, üçüncü roundda Mart gibi. Sanırım bazı okullar artık üçüncü roundu kaldırdı. Harvard da bunlardan biri bildiğim kadarıyla. Ama yine kontrol edebilirsiniz. Şimdi birinci roundda İlk defa öğrenciler okula kabul edildikleri için gerçekten okula girmeyi çok istiyorsan birinci roundda başvurursan şansın daha yüksek olur gibi bir inanış vardı. Bu arada etrafta dolaşan bunun gibi çok fazla mit var. Çünkü kimse aslında başvurular neye göre değerlendiriliyor, öğrenciler neye göre kabul ediliyor bilmediği için herkes kendi inanışına göre size yardımcı olmaya çalışıyor. Ama bu mesela doğru olmayan mitlerden biriydi bence. Ama yine de ben o zamanlar her şeyi çok mükemmel yapmak istediğim için birinci roundda başvurularımı tamamlamış olmak istemiştim. Birinci roundda işte Eylül'de olduğu için ben dedim ki Mayıs, Haziran gibi hazırlanmaya başlayayım. Çünkü o dönem çalışıyor olduğum için danışmanlık yapıyordum bu arada. Çok yoğun bir işte çalışıyordum. Sadece hafta sonlarım olacak ve izin alabilirsem 1-2 haftada izin alıp bütün başvuruları tamamlamam lazım diye düşünüyordum.
O zamanlarda en çok istediğim okul Columbia'ydı. Columbia New York'ta olduğu için böyle Amerika'ya gitmişken New York'u yaşamak istiyorum diye düşünerek Columbia başta olmak üzere işte diğer okullara da başvururum diye düşünüyordum. İlk yapmam gereken şey de GMAT'i halletmekti. Şimdi dediğim gibi ben çok inek bir <laughs> öğrenci olduğum için bugüne kadar GMAT'te hiç o kadar zorlanacağımı düşünmemiştim. GMAT şöyle bir sınav. Şimdi normal girdiğimiz işte üniversite sınavı gibi sınavlarda işte herkes aynı 50 soruya, 100 soruya bakar. En fazla doğru yapan kazanır, değil mi? Biz buna alıştık. Bu GMAT şöyle, bilgisayardan yapıyorsunuz sınavı. Siz doğru bildikçe soruları, soruların seviyesi zorlaşıyor. Yanlış bildikçe de kolaylaşıyor ve sınav sizin kaç doğru yaptığınızı değil, hangi zorluk seviyesinde soruları doğru cevaplayabildiğinizi ölçüyor aslında. Sınavın en sonunda bu arada ekranda puanınız açıklanıyor, puanınız yazıyor. Ve oraya kadar hani şeyi ben hiç anlayamıyordum. Yani çok iyi geçti diye düşünüyorum ama aslında çok kolay olduğu için sorular <laughs> onları doğru cevaplıyordum. Düşük geliyordu ya da tam tersi çok zor bu sorular diyordum ama aslında doğru yapmışım, yüksek geliyordu gibi. Bunların da böyle denemeleri var. Denemelerini çözerek kendim birkaç kere denedim. En başta işte 650-660'larla başlayıp denemelerde 750'lere kadar çıktım. 8 üzerinden olan bir sınav bu arada. İkinci beni çok zorlayan mit de mutlaka 700'ün üzerinde bir puan alarak başvurman lazım. 700'ün altında alıyorsan hiç başvurma bile diyen bir kesim vardı. Ben ilk sınavımdan 690 aldım. Sonra çok üzüldüm. Dedim ki ne yapacağım? İşte bir daha gireyim. Bu arada bir sene içinde 5 kere girebiliyorsunuz bu sınava. Ama yani gidip mesela işte işten izin alıp sınava gidiyorsun. 4-5 saat orada oturuyorsun. Çok da stresli bir sınav. Bir sınava da 250 dolar veriyorduk o zamanlar. Şimdi zam geldiyse bilmiyorum ama yani çok pahalı bir sınav özetle. Girdim, 690 aldım. Tamam dedim, bir daha gireyim. Bir daha girdim. Bu sefer 690'dan daha da düşük bir şey aldım. 650-660 gibi bir şeydi. Dedim ki tamam yani bitti. <laughs> Yapamıyorum ben bu sınavı. Bu sırada da yavaş yavaş bu birinci round başvuru tarihleri yaklaştı. Benim sınava kadar sadece bir kere daha girecek vaktim kaldı. Tam hatırlamıyorum ama sanırım şey vardı işte iki sınavın arasında 10 gün olması lazım gibi bir şey vardı. O nedenle ben sadece 3 kere girebiliyordum birinci roundların sonuna kadar. Bir yandan da sürekli GMAT sınavıyla uğraştığım için kendi hikayemi yazamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Özgeçmişimi bile güncelleyecek vaktim yoktu. Sonra 3. sınava da girdim. 3. sınavdan da 680 aldım. Bu arada Columbia'da şöyle bir şey vardı. İşte Early Admissions diye bir birinci round'dan da önce bir başvuru pencereleri var. Yine bu mitlerden biri. Orada başvurursanız şansınızın çok yüksek olduğunu, sonra daha sonraya bırakırsanız düştüğüne dair güçlü bir inanış vardı.
Ben de dedim ki tamam, ben 690'la Columbia'ya başvurayım. Sadece Columbia için hikayelerimi yazdım. Tavsiye mektubu aldığım kişilerden rica ettim. Onlar da sisteme yüklediler. Hatta hiç unutmuyorum, o gün benim doğum günümdü. 2 Ekim benim doğum günüm. 4 Ekim'de de başvuruyu artık göndermiş olmamız gerekiyor. Biz böyle sabahlara kadar işte kendi hikayelerimin orasını düzelt, burasını düzelt. Böyle onları kendimizce cilaladık, güzel bir hale getirdik ve gönderdik. Sonra birinci roundda biz de genelde, yani Columbia'dan işte birinci rounddan önce başvurursanız, benim çalıştığım iş yerinde en azından herkese mülakat geldi. Bana gelmedi. Çünkü yani bence, ya bilmiyorum hala tam açıklamadıkları için ama ben o birinci rounddan önceki pencerenin en sonunda başvurmuştum. Bir de bence GMAT'im de diğerlerine göre daha düşük olduğu için MBA hikayelerinde son dakika yazdığım için olabilir diye <laughs> düşünüyorum mülakatın gelmemiş olması. Çok da bilmiyorum. Ama şeyi hatırlıyorum mesela, ben MBA başvurumu yapmadan önce benim çalıştığım yerden birkaç kişi kabul bile almıştı. Yani sonuçta İstanbul'daki bir danışmanlık ofisinden kaç kişi alabilirler? Aslında oradan birazcık <laughs> Columbia yerine başka okullara emek harcasam olurmuş. Neyse, ama ben Columbia'yı çok istediğim için o mülakat gelmediği zaman yıkıldım haliyle. Ve şey diye düşünmeye başladım bir yandan. Yani ben bu GMAT'i yükseltemezsem çok iyi okullara girmem. Hayal. En iyisi ben birazcık Harvard'dan falan gözümü bir tık daha giriş oranı yüksek okullara çevireyim. Çünkü çok fazla emek harcarım, çok fazla hayal kurarım. Sonra olmazsa üzülürüm. Biliyorsunuz bizim Türk toplumunda böyle hayal kurmaya dair <laughs> bir korkumuz vardır. Sonra üzülmemek için. Hatta çok fazla hayallerimizi dillendirmeyiz. Dolayısıyla ben ikinci round başvuruları yapmak için kolları sıvadım. İlk iş olarak kendime 4. GMAT tarihini aldım. 4. GMAT sınavına kadar da çok çalıştım. Ve bilin bakalım ne oldu? Yine 690'dan daha düşük bir not aldım. Ve dedim ki ben artık 690'la başvuruyorum. Olursa olur, olmazsa olmaz. 690'la başvuracağım. MBA'ye gidemezsem de gidemem. Dünyanın sonu değil. Artık böyle bir boş vermişlik geldi üzerime. Ve dedim ki ben stratejimi biraz değiştireyim. Yani GMAT'im çok yüksek değilse de ben buradaki boşluğu çok iyi hikayeler yazarak doldurayım. Ve mümkün olduğu kadar çok okula başvurayım. Böylece şansımı arttırayım. O nedenle 5 tane okula başvurdum ikinci roundda. Berkeley, Kellogg, Harvard, UCLA ve NYU Stern. Hepsi Amerika'da ama bazıları doğu yakasında, bazıları batı yakasında, bazılarının kabul oranları mesela Harvard'ınki en düşüktü, %10 civarındaydı. UCLA'inki %20-25 civarındaydı diye hatırlıyorum. Bu şekilde farklı okullar seçtim kendime.
Hepsinin başvuru tarihlerini, başvuru saatlerini not ettim. Harvard'ınki en önceydi. Diğerleri işte onun arkasından geliyordu ama ben yine de diğer okullarda şansım daha yüksek diye düşündüğüm için diğer okullarınkini önce yazmaya başladım. Ve iş yerinden 3 hafta izin aldım. Bu 3 hafta boyunca hiçbir şey yapmadım. Spora gitmedim, arkadaşlarımla buluşmadım. Sadece bu hikayeleri yazmaya odaklandım. Yazdım. Arkadaşlarımı daha önceden MBA yapmış ya da kabul almış arkadaşlarıma gönderdim. Onlar bana geri bildirimlerini söylediler. Onları hikayelere yansıttım vesaire. Ve şeye dikkat ettim bu okulları seçerken bir yandan da. Yani tahmin ediyorum çünkü neden Stanford'a, neden Wharton'a başvurmadın diye sorabilirsiniz. Her okul farklı şekilde sizin hikayenizi anlatmasını istiyor. Farklı sorular soruyor. Ben MBA hikayesi soruları birbirine en çok benzeyen okulları seçtim ki hani biri için düşündüğüm hikayeyi bir diğerine de yansıtayım. Tabii kopyala yapıştır gibi yapamıyorsunuz. O böyle anahtar kilit gibi oturmuyor yerine ama en azından bir hikaye biri için düşündüğün zaman diğeri için de aklınızda oluyor. Yazması daha kolay oluyor diye düşündüm. Ve diğer okulların hikayelerini yazarak işe başladım. Harvard'ı da en sona bıraktım. Ve bu 3 haftanın sonlarına doğru Harvard'ın artık başvuru tarihi geldi çattı. Ben de o başvurunun son günü elimde bir tane işte Harvard hikayesinin taslağı var. Ama kesinlikle final versiyon değil. Daha eklemek istediğim çok şey var aklımda. Ama bir yandan da şey de düşünüyorum. Amerika saatiyle işte gece başvurunun son saati. Ben de işte Amerika saatiyle gece, Türkiye saatiyle bir sonraki gün sabah 8 oluyor. Gerekirse sabaha kadar yazarım diye düşünüyorum. Bir yandan da o gün benim tavsiye mektubu aldığım bir banka genel müdür yardımcısına teşekkür amaçlı ofisine kahve içmeye gittim. Teşekkürlerimi ilettim. Ve oradan sonra canım eve dönmek istemedi. Zaten 3 haftadır sadece MBA hikayesi yazdığım için dedim ki ofise gideyim, tedbirli mekanda ferahlık vardır. Sonra bir arkadaşımla karşılaştım. O dedi ki MBA hikayeni bitirdin mi? Ben de dedim yok bitirmedim, daha çok var falan. O da dedi sen saati kaç sanıyorsun? Amerika saatiyle öğlen son başvurunu göndermen gerekiyor. Ben bir fark ettim. Benim düşündüğümden 12 saat daha az vaktim var. Daha sonra işte ofiste oturdum. Kulaklıklarımı taktım ve harıl harıl o hikayeyi işte nasıl daha güzel yapabilirim. Bir de çok son dakika olduğu için artık hani arkadaşlarıma da göndersem de hani herkes bu arada çalışma saati içinde gönderiyorum. Hani geri dönebilen oluyor. Bazıları izinde oluyor, dönebiliyor. Çalışanlar genelde dönemedi falan. Ama sonra bir şekilde işte başvurunun son 1-2 saatinde ben hikayemi sisteme yükledim. Ama bir yandan da hala şey diye düşünüyorum. Harvard benim için çok çok zor. Kendimi çok ümitlendirmemeye çalışıyorum. Hatta bir şey hatırlıyorum mesela. Herkes işte Harvard böyle bir anda mülakat alıp almadığınızı açıklıyor. Herkes de bu tarihi biliyor. Yani benim etrafımda MBA'ye başvuran arkadaşlarım herkes biliyor. Ben böyle tam işte son bir gün falan kala bir WhatsApp grubunda gördüm. O kadar hani ümidim yok ki zaten mülakat alacağıma dair.
Bakmamışım bile, aklımda bile kalmamış. Sonra tam o saat geldiğinde bir baktım <laughs> telefonuma, mesaj. Mülakat aldım. <laughs> Yani Harvard'da olduğuma göre tabii aldım. Artık birazcık spoiler verilmiş bir hikaye gibi oldu. Neyse, babaannemdeydik o gün. Kardeşlerim, ben, hepimiz babaannemdeki koltuklarda tıpkı çocukluğumuzda yaptığımız gibi zıplamaya başladık. Hepimiz çok sevindik ve benim o güne kadar duyduğum bir başka mit de şuydu. İşte siz mülakatın alıp almadığınıza karar verilirken işte GMAT'inize bakılıyor, hikayenize bakılıyor, tavsiye mektupları falan filan. Ama mülakat aldıysanız artık mülakat performansınıza bakılıyor. Ben dedim ki bu bir işaret. Ben bu mülakata çok iyi hazırlanacağım. Gecemi gündüzümü buna koyuyorum. Çok da pozitif düşünmeye odaklanıyorum. Kimse de benim moralimi bozmasın. Bir yandan da diğer okulların mülakatları da ondan sonra gelmeye başladı ama ben böyle şey diyorum işte. Mesela arkadaşlarım diğerlerine niye çalışmıyorsun diyorlar. Ben işte diyorum ben Harvard'a gideceğim. Bu bir işaret falan. Böyle açıkçası çok da %100'ümü koyarak diğerlerine hazırlanamadım doğruyu söylemek gerekirse. Ve dedim ki mülakata da kesinlikle Harvard'ın kampüsünde girmek istiyorum. İşte Londra'da girebiliyorsunuz, Dubai'de girebiliyorsunuz. Belki bir iki yer daha vardır. Bir de Skype'la girebiliyorsunuz. Ama o çok tavsiye edilmiyor. Ben dedim ki bir daha Harvard'a belki giderim, belki gidemem. Mutlaka kampüste görmek istiyorum. Bir de şöyle benim bir çekincem vardı. Bu Harvard öğrencileri kendilerini çok beğenmiş olacaklar gibi bir çekincem vardı. Buraya geldim, işte insanlarla konuştum, derse girdim falan. Gerçekten öyle olmadığını görünce de içim rahatladı ve açıkçası daha fazla istedim. Mülakata ben yaklaşık 4-5 gün önce geldim. İyi ki de öyle yapmışım çünkü Türk Hava Yolları bavulumu kaybetti. Hayatımda ilk defa bavulum kayboldu. Ama böyle hala şey diye düşünüyorum. Ben takım elbisemi gamboçla getirmiştim. Önemli değil. Benim işte takım elbisem yanımda. En kötü gider bir ayakkabı alırım falan diye hala buna bile can sıkmamaya çalışıyorum. Son 4-5 gün kala mülakata acayip çalıştım yani. Varımı yoğumu buna koydum. İşte hikayemi baştan sona okudum. Burada da işte mülakatlar 30 dakika boyunca sizin hikayenizle ilgili, işte gerçekten bu yapmak istediğinizi söylediğiniz işi mi yapmak istiyorsunuz? Bu alanda liderlik potansiyeliniz nasıl? Bu alanda bilgili misiniz? Bunu anlamak üzere farklı sizin hikayenizi test eden sorular soruyorlar. Ben de işte hem kendim çalıştım hem arkadaşlarımla sanki gerçek mülakatmış gibi kendimizce denemeler yaptık falan. Onlar da çok faydalı oldu. Sonra mülakata girdim. Mülakattan çıktığım anda bu mülakatı yaptım ben, çok iyi geçti falan diye düşünüyordum. Hatta böyle çıkar çıkmaz işte en yakın arkadaşımı aradım. O benimle işte mülakat yapıyormuşuz gibi çalışmıştı. Dedim ki senin bana sorduğun soruların aynıları çıktı. Çok teşekkür ederim falan. İşte enerjim çok yüksekti yani çıktığım anda. Sonra yavaş yavaş Allah'ım ben bu soruya niye böyle cevap verdim? Şunu söylemeyi unuttum. Bunu kesin yanlış söyledim. Böyle bir şey yok falan diye. Böyle Beynim örümceklenmeye başladı ve böyle geceleri uyanıyorum. İşte gecenin ikisinde, üçünde terleyerek, kabuslar görerek uyanıyorum falan. O da çok zor bir süreçti açıkçası. Ve en sonunda bu mülakatın açıklanma günü geldi çattı. Ben böyle kendi beynimin etini yiye yiye bu mülakatın olumsuz olduğuna kendimi çok inandırmıştım. Bu arada da herkes, yani benim birlikte çalıştığım iş arkadaşlarım, yakın arkadaşlarım falan artık Harvard'ın açıklanma tarihini biliyorlardı. O saat geldiği zaman da herkes işte hadi aç bakalım çok merak ediyoruz falan demeye başladılar. Ama ben diyorum ki ben çok korkuyorum, hiç kendimi hazır hissetmiyorum. Şu anda en azından mülakat sonucunu bekliyorum diyebiliyorum. Açarsam ya red olduysa falan diye hala çok korkuyordum. Sonra o anda danışmanlık yaptığım bankadan en sevdiğim iş arkadaşlarımdan biri bana gelip dedi ki sen aslında bu mülakata Harvard'a bu kadar önem yüklediğin için, anlam yüklediğin için bu kadar streslisin. Aslında stres yapacak bir şey yok. Yani sen MBA yaparsan okey güzel ama yapmazsan da dünyanın sonu değil dedi. Ve ben de dedim ki tamam, beni ikna ettin, hadi gel açalım. Sonra açtık ve mutlu son. İşte hepimiz böyle birbirimize sarıldık. O zaman böyle büyük bir proje ekibiyle beraber çalışıyordum. Sonra hep beraber yemeğe gittik, kutladık. Çok güzel bir geceydi. Şunu söylemeyi unuttum. Ben o işte anlattığım 3 haftalık sürecin sonunda işte 3 haftada çalışmıyorum. Ondan sonra artık çalışmaya başlayacağım. Pazartesi günü uyandım ve fark ettim ki hiçbir kıyafetim bana olmuyor. Ben hayatımda hiç almadığım kadar kilo almışım. Kendime zar zor böyle hafif işte lastikli, daha esnek bir elbise buldum. Akşamında da gidip kendime birkaç tane daha artık kendime uygun beden pantolon aldım. Hani bir yandan böyle canımı sıkmamaya çalışıyorum. Yani sonuçta kilo alınır verilir ne olacak ki diye düşünüyorum. Ama bir yandan da şey çok canımı sıktı yani. 3 hafta boyunca ben muhtemelen hiç tartılmadığım için ne kadar kilo aldığımı hiç bilemeyeceğim ama 12-13 kilo almışım. Sonra çalışmayı bıraktıktan sonra diyetisyene gidip o aldığım kiloları verdim. Ama böyle kendimi gerçekten çok sağlıksız hissetmeye başlamıştım. Böyle hayatımda ilk defa kanım böyle ağırlaşmış gibi hissetmiştim. Çok değişik bir his. Yani muhtemelen o kadar hızlı aldığım için oldu. Neyse, bunu niye söyledim? <laughs> Kendi canınızı sıkmayın. Kilo alınır, verilir. Herkes her kiloda çok güzel. Ve hayat kısa gerçekten. Bunu kendime de söylüyorum. Ben de daha orada değilim ama kendimizi böyle şeylerle üzmememiz lazım. En azından üzmemeye çalışalım. Benim MBA hikayem, MBA başvuru hikayem bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bulursunuz. Beğendiyseniz, beğenirseniz, beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Faydalı olabileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa onlara da gönderebilirseniz süper olur. Bir sonraki videoda görüşürüz. <laughs> Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.